Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Bu videoda türev başlığı altında güzel bir fonksiyon sorusu çözeceğim. Bu soruyu ben türev kullanmadan çözeceğim ama türev kullanılarak çözülmüş halini de size çözümünü göstereceğim. Bakalım sorumuza. Fx eşittir e üzeri x artı 1 ve hx eşittir ln x eksi 1 fonksiyonları arasındaki en kısa uzaklık kaç birimdir diye sormuş. Şimdi ben e üzeri x fonksiyonun grafiğini biliyorum. Ln x'in de grafiğini biliyorum. O zaman bunları bir çizmeye çalışalım. Şöyle koordinat düzlemimizi çizelim. Normalde e üzeri x fonksiyonunun grafiği şu şekilde gider ve x'e 0 verdiğinde ne olur? E üzeri x, x'e 0 verirsen 1 olur. Yani şurası 1 noktası olur. Bu normalde. Ama buna 1 eklersen yani y ekseninde bir birim yukarıya kaydırmış olursun bunu. O yüzden burası 1 değil de 2 olur. Bir birim yukarı kaydığını hayal et, evet. Bu benim e üzeri x artı 1 fonksiyonumun grafiği. E üzeri x artı 1. Şimdi geldim ln x'e. Ln x fonksiyonunun normal grafiği nedir? Şöyle bir şeydir. Burası nedir? 1'dir. Ama şöyle bu ln x'in grafiği değil mi? İçeriye ama x eksi 1 yapmış. Yani ne yapmış? X yerine x eksi 1 yazmış. Bu ne demek? X fonksiyonu ters çalışıyordu. Eksi 1 yazarsan bir birim sağa ötele demekti. O zaman ben bunu bir birim sağa ötelersem ne olur benim ln x grafiğim? Şöyle yapayım. Burası 2 olmuş olur. Bir birim sağa öteledim. 1'di 2 oldu. Bu da benim ln x eksi 1 grafiğim oldu. Tamam, şimdi grafiklerimi çizdim. Arasındaki en kısa uzaklığı soruyor bana. Bunu nasıl hesaplarım? Şimdi bunu düşünelim. Bakın bunlar birbirine ters fonksiyonlar. Hatta ters fonksiyonlarda neydi? Birinci açıortay doğrusunu çizersek buna göre birinci açıortay doğrusuna göre simetrik fonksiyonlardı ki bunlar birbirine göre simetrik fonksiyonlar. Y eşittir x fonksiyonuna uzaklığının iki katını alırsam, yani şu uzaklığı oluyor bir tanesinin. Bunun iki katı bu iki fonksiyon arasındaki uzaklık olur. Ama en kısasını bulmamız gerekiyor. O zaman y eşittir x'in eğimi nedir? Eğim 1'dir. O zaman e üzeri, mesela ben bunu yapayım. E üzeri x artı 1'in eğiminin 1 olduğu noktayı bulacağım. Türevsiz yapacağım dedim ama burada ufak bir türevden yardım almam gerekiyor. E üzeri x artı 1'in türevi nedir? E üzeri x'tir. E üzeri x'i 1 yapan nokta nedir? X yerine 0 yazarsam e üzeri x 1 olur. Demek ki benim x eşittir 0 apsisli noktam y eşittir x eksenine en yakın olan noktaymış. Yani bu nokta. Bu nokta x eksenine en yakın noktaysa şöyle şu uzaklığı bulursam ben bu iki fonksiyon arasındaki en kısa mesafeyi bulmuş olurum. Bunu da zaten geometrik bilgilerimizle çok kolay bulabiliriz. Burası 2 birim, burası da 2 birim. 2, 2. O zaman hipotenüsten bakın burada 90 derece 2 kök 2 gelir. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Evet, ikinci yol olarak da şöyle çözümü açayım size. Bunu inceleyebilirsiniz. Buradan da siz kendiniz yapabilirsiniz. Anlamadığınız herhangi bir şey olursa yorumlarda bana belirtin. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka soru çözüm videolarında görüşürüz. Hoşça kalın.